Ömer Seyfettin, Hürriyet Bayrakları. O akşam Demirhisar'dan Cumai Vala'ya geç ve yorgun gelmiştim. Gündüz hava pek sıcaktı. Baş ağrısı bana eski ve pis otelin ahç tahtakurularını bile duyurmadı. Fakat sabahleyin zurna ve davul seslerine karışan naralar, türküler beni uyandırdı. Gözlerimi açtım. Tozlu ve soluk kırmızı perdelerden yakıcı bir güneş taşıyor, bütün odayı dolduruyordu. Gerinirken yalancı inkılabımızın bu kansız ve hakikatte ancak manasız alkış tufanlarından ibaret olan zavallı düzme Türk inkılabının ikinci senesi olduğunu hatırladım. Evet, bugün milli bir bayramdı. Lakin acaba hangi milletin bayramı diye düşünürken kalktım. Pencereye yaklaştım. Dışarıda karmakarışık bir kalabalık dalgalanarak, kaynaşarak akıp gidiyordu. Karşıki çürük tahta heykeli ulah Bulgar dükkanları açıktı. Sahipleri bu diyara yeni gelmiş hakim yabancılar gibi önlerinden geçen sırma cepkenli Türk delikanlılarına gülümseyerek bakıyorlardı. Bu on Temmuz olayı, bu nümayiş hakikatten seyre layıktı. Yüzümü yıkamaya sonra bırakarak sandalyeyi çektim. Camı açtım ve oturdum. Biraz ileride Yahudinin kızlı kahvesindeki gramofon bu hareket ve gösterilerden haberi varmış da o da gürültülere karışmak istiyormuş gibi bütün kuvvetiyle her zamankinden daha büyük bir gürültü çıkararak haykırıyor, uzaktan el şakırtılarıyla yaşasın feryatlarıyla bir mızıka sesi yaklaşıyordu. Cumai Vala piyade alayından bir müfreze tebrik için hükümete gidiyordu. Binbaşı kır saçlı, esmer ve saf çehreli bir adam. Beyaz atının üzerinde şaşırmış bir gelin gibi sallanarak ve önüne bakarak gidiyor, arkasından dörder dörder gelen ezeli acemiler, amirleri gibi önlerine bakarak mızıkanın çaldığı "Ordumuz etti yemin, titredi haku zemin" parçasını tekrarlayarak geçiyorlardı. Ondan sonra sırmalı Türk elbiseleri giymiş genç ve fazla sarı bir bey, bir sürü genç arkadaşlarıyla büyük bir zaferden dönüyormuş gibi kabararak askeri takip etti. Onların arkasından da çingenelerden ve sefillerden ibaret diğer bir sürü. Sonra büyük ve kırmızı bir bayrak göründü. Üzerinde üstünlü esreli bir takım yazılar vardı ki okuyamıyordum. Bayrağın etrafında birçok sarıklı kafalar, büyük ve garip papatyalar gibi dalgalanıyor, arkadan haki esvaplı ikişer olmuş rüştiye çocukları bağırışarak kaynaşıyorlardı. Tutturdukları arş ileri, arş ileri, alalım düşmandan eski yerleri nakaratını o kadar candan ve gönülden haykırıyorlardı ki önümden geçtikçe hepsinin zayıf boyunlarından ince damarlarının şiştiğini, feslerinin altından kırmızı terler aktığını görüyordum. Bu nümayiş akıntısı belki yarım saatten fazla sürdü.
Afyonunu fazla kaçırmış bir derviş gibi dalmış gitmişim. Vatanımın, Türkiye'nin bu mutlaka öleceğine iman edilen hasta adamın hayatını düşünüyor, yeise pek benzeyen acı bir hisle bütün zihniyetimin büzüldüğünü, işlemez bir hale geldiğini duyuyordum. Odanın kapısı açıldı. Rum otelci atlarımın hazır olduğunu söyledi. Razlık'a gidecektim. Demek bu geceki milli şenliği orada görecektim. Hemen giyindim. Giyinirken otelcinin getirdiği sütlü kahveyi bir yudumda içtim. Tekrar deminki garip, mahzun dalgama düştüm. Bir saat sonra Papaz Bayırı'na çıkan dik yokuşu tırmanıyordum. Atımdan inmiştim. Hava çok güzeldi. Gökte ufak bir duman bile yoktu. Sırtlarda beyaz hudut kuleleri parlıyor, hafif bir rüzgar estikçe sanki güneşin sıcağını arttırıyordu. Bu sel yarıntısının içinde yürüdüm. İrili ufaklı taşlar ayaklarımı acıtıyor, atların yürümesine mani oluyordu. Buralarda hiç yol yoktu. Hatta bir keçi yolu bile. Etrafıma bakıyordum. Gördüğüm yerler küçükken coğrafya kitaplarında o kadar ehemmiyetli okuyarak tahayyül ettiğimiz o mazlum portakala benzeyen küreyi hiç andırmıyordu. Sanki üzerinde insan ve hayvan yaşamayan bir kürenin, mesela ölmüş ve donmuş yenilen ayın bir köşesindeydim. Taşlar, taşlar, taşlar. Sarı ve akim topraklar, cılız ve sıska ağaçlar, çalılar, çalılıklar, yine çalılıklar. Yalnız telgraf direkleri bu iklimlerden vaktiyle yanılıp da bir kerecik geçmiş zannolunan medeniyet hiyulasının belirsiz izlerinde dikilmiş büyük ve öksüz şaşkınlık işaretleri gibi yükseliyor, onun kaçtığı ormanlı ufaklara doğru birbiri arkasına sıralanıp gidiyordu. Ve yolcular, hep bu güneş, soğuk, rüzgar, tipi ve kar altında kapkara olmuş ölü direklerin dibinden gidiyorlardı. İyice terledikten ve nefesim kesildikten sonra tepeye çıktım. Dinlenmek için duracaktım. Biraz ileride bir atlı gördüm. Giyiniminden, kılıcının parıltısından bir subay olduğunu anladım. O da yere inmiş, dinleniyor ve tabakasından sigara sarıyordu. Yanına gittim. Türkiye'de kendimizi tanıtmaya gerek yoktur. Bu teklifsizliğimizi çok sever, çok samimi bulurum. Selam verdim. Nereye gittiğini sordum. Gülümseyerek cevap verdi. Razlık'a efendim. Siz? Ben de. O halde beraber gideriz. Bu esmerce, orta boylu güzel bir teğmendi. Geniş ve dolgun omuzlarının üstündeki büyük ve dik bakışı, iri ve siyah gözlerinin mahmurluğu, sirklerde kırbaçla ahlakı bozulmuş esir kaplanlarının acıklı sükununu hatırlatıyordu. Konuşmaya başladık. Bütün Türk subayları gibi kendi bilgisine ve mantığına pek büyük bir önem veriyor, münakaşa için fırsat arıyordu. Orada bir taşın üzerine oturduk. Sigaramızı yaktık.
Öteden beriden, bahsi politikadan açtık. Ben on Temmuz'un buralarda bile takdir olduğunu söyledim. Teğmen hayretime canı sıkılmış gibi, "Ah, ne diyorsunuz? on Temmuz'u takdir etmek," dedi. Bu da laf mı? Bu bizim en büyük, en şanlı, en önemli günümüz. En mukaddes milli bayramımız. Keşke üç gün olsaydı. Çünkü bir gün bir gece pek az. Demek on Temmuz'a bu kadar önem veriyorsunuz diye gülümsedim. İddialarının aksini söyleyerek asabi münakaşacılara kızdırmak hoşuma gittiğinden ilave ettim. Hem bu nasıl milli bayram? Hangi milletin bayramı? Osmanlı milletinin. Osmanlı milleti demekle Türkleri mi kastediyorsunuz? Hayır, asla. Bütün Osmanlıları. Genç teğmenin koyu siyah gözlerinde sanki bir taassup ateşi parladı. Dinine küfür edilmiş bir evvel zaman Müslümanı gibi bakıyordu. Birden başlayamayarak akli sualciklerle onun hissi mantığını şaşırtmaya karar verdim. Bütün Osmanlılar kimlerdir? Tuhaf sual. Araplar, Arnavutlar, Rumlar, Bulgarlar, Sırplar, Ulahlar, Yahudiler, Ermeniler, Türkler, hasılı hepsi. Bunlar demek hep bir millet. Şüphesiz. Tekrar güldüm. Fakat ben şüpheleniyorum. Niçin? Söyleyiniz, Ermeniler bir millet değil midir? Biraz durdu. Tereddütle cevap verdi. Evet, bir millettir. Arnavutlar da bir millet. Arnavutlar da. Ey Bulgarlar? Bulgarlar da. Sırplar? Tabii Sırplar da. Gülerek, başımı sallayarak, o halde sizin matematiksel ve müshep hakikatlere itikadınız yok, dedim. Ne demek istediğimi anlamadı. Yüzüme baktı. Ben devam ettim. Geometriden, cebirden, üçgenlerden vazgeçelim. Hatta hesap bilmiyorsunuz. Hesabın toplama kaidesini bilmiyorsunuz. Yahut biliyorsunuz da bunların doğru, esaslı şeyler olduğuna inanmıyorsunuz. Teğmenin bakışı bütün bütüne değişti. Kendisiyle eğleniyorum sandı. Hiddetlenmesine meydan vermeden ben yine devam ettim. Yanlış anlamayınız. Yalnız bana cevap veriniz. Hesaptaki toplama kaidesini hatırlıyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Tabii inkar etmeyeceksiniz. Bir cinsten olan şeyler toplanabilir. Mesela on kestane, sekiz kestane, dokuz kestane. Hepsi yirmi yedi kestane eder değil mi? Evet. Bir cinsten olmayan şeyler toplanmaz. Mesela on kestane, sekiz armut, dokuz elma. Nasıl toplayacaksınız? Bu mümkün değildir. Ve bu imkansızlık nasıl matematiksel ve bozulmaz bir kaide ise Birbirinden tarihleri, ananeleri, meyilleri, müesseseleri, lisanları ve mefkureleri aynı milletin cem edip hepsinden bir millet yapmak o kadar imkansızdır. Bu milletleri cem edip Osmanlı derseniz yanılmış olursunuz. Teğmen sigarasını unutmuştu. Yüzüme şaşalamış gibi bakıyor, onun şüphesiz ilk defa işittiği bu kadar basit ve adi bir hakikatten şaşalamasını sersemliğe çevirmek için ben izahımda daha detaylı ve hararetli devam ediyordum. Birçok misaller getiriyor, Osmanlı kelimesinin devleti ifade eden bir tabirden başka bir şey olmadığını, Rumların, Bulgarların, Sırpların, bütün o eski eserlerimizin olan bugünkü uyanık milletlerin Türklerden intikam almak ve kendi öz kardeşleriyle Balkan hükümetiyle birleşmekten daha tabii, daha makul, daha mantıki, daha haklı müfkereleri olmayacağını anlattım. Lakin Teğmen'in anlamadığını gözlerinden birden coşmasından pek iyi anlıyordum. Sigaralarımız bitmişti. Nihayet, sizinle münakaşa edemem dedi. Çünkü fikirlerimiz taban tabana zıt. Ve ayağa kalktı. Ben de kalktım. Atlarımızı yedeğe alarak keskin ve kayalı bir sırtın kenarından yürümeye başladık. Yan gözle çaktırmadan yüzüme bakıyordu. Pek müstarip, hep yere bakıyordu. Bir şey söylemek ister gibi bazen duruyor, sonra vazgeçmiş gibi yine hızla yürümeye devam ediyordu. Yine ben sessizliği bozdum. Vakia fikirlerimiz zıt fakat azizim inkar edemezsin. Benimkiler doğru değil mi? Hayır, asla doğru değil. Tırmandığımız tepeden artık aşağıları görünüyor, Karayla hanlarının üstündeki beyaz jandarma karakolu, Simitli'ye doğru akan Çakallı dere parlıyor, uzakta seyrek ve sık ormanların nispetsiz ve boş alanlarda yanmış tahta yığınları halinde küçük köyler görünüyordu. Ayağa kalkar kalkmaz yine sızmaya başlayan terimi ıslak mendilime silerek yine ısrar ettim. Lakin niçin azizim, niçin doğru değil? Teğmenin canı sıkılmıştı. Affedersiniz ama diye başladı ve coştu. Eğer senin iddian doğru olsaydı o kadar büyük adamlar bunu kabul etmezler miydi? Eski ve yeni hükümetçi memurlara büyük adamlar diyordu. Özellikle Osmanlılık fikri söylediğim kadar boş, suni hülya olsaydı, muvafık ve muhalif bütün siyasi partiler programlarına bunu esas yaparlar mıydı? Artık Türkiye'de hiç adam yok muydu? Herkes yanılıyor muydu? Söyledikçe müdafasından, mantığından kendini haklı sanıyor, haklı sandıkça da fazla coşuyor ve biraz eğlenir gibi, demek koca Türkiye'de herkes cahil ve yalnız siz alimsiniz. Herkes yanılıyor, aldanıyor da hakikati yalnız siz anlıyorsunuz. Tebrik ederim, tebrik ederim öyleyse diyordu.
Yol birdenbire döndü. Derin bir sel yarıntısından geçmek lazım geldi. Durduk. Doğru yürüsek atların ayakları sakatlanacak. Belki düşeceklerdi. Etrafımıza bakamıyorduk. Teğmen sevinerek ve gülerek, "Ah bakınız azizim" diye haykırdı. "Bakınız işte, Osmanlılığın şahidi." Parmağıyla bin metre kadar ileride uçurumlu bir yol kenarındaki küçük bir Bulgar köyünü gösteriyordu. Siyah ve sürülmüş birkaç tarlacığın içinde sürpüntü halinde duran ve viranecikte birkaç da ağaç vardı. Dikkatsiz nazarlarla bakıyordu. Teğmen ellerini çırparak gibi ovuşturuyordu. "Ah görmüyor musunuz?" dedi. "Görmüyor musunuz? Şu köycükte sallanan kırmızı kırmızı hürriyet bayraklarını görmüyor musunuz? Bugünkü Osmanlıların birbirleriyle en samimi ve hakiki kardeş oldukları dünyaya anlattıkları bu büyük, mukaddes günü, on Temmuz'u alkışlayan bu kırmızı bayrakları görmüyor musunuz?" Dikkat ediyor, dikkatli bakıyordu. Köyün orta yerindeki bir binada kırmızı bayraklar asılmış duruyordu. Gözlerime inanamıyordum. Acaba bunlar hürriyet bayrakları mı dedim. Teğmen taştı. Taşmadı, adeta fışkırdı. Körsünüz azizim, bakar körsünüz. Boşa zahmet edip bakmayınız. Hakikatleri görmek kabiliyeti sizde yok. Hala şüphe mi ediyorsunuz? Evet, bunlar hürriyet bayraklarıdır. Şu dağ başında kaybolmuş Osmanlı Bulgar köycüğü on Temmuz'u kutluyor. İnanmıyorsunuz. Onlar Osmanlı değil midir? Yarın Osmanlı vatanına düşmanlar hücum ettiği vakit sizden evvel onlar koşacaklar. Osmanlılık namına kanlar dökecekler. Osmanlılığı kanlarıyla kurtaracaklar. Kendimi tutamadım. Bu Bulgarlar ha? Evet, bu Bulgarlar. Bunlar en sadık Osmanlılardır. Komitacılarla hiç münasebetleri yoktur. Komitacılardan nefret ederler. on Temmuz'u en mukaddes bir gün bilirler. Fakat siz tutucusunuz, inanmazsınız. Hala akılsız, cahil babalarımız gibi domuz derisinden post, gavurdan dost olmaz der, medeniyetin büyük yirminci asrına doğurduğu insaniyet, kardeşlik, eşitlik fikirleriyle eğlenirsiniz. Bütün Osmanlıların kardeş olmalarını kabul edemezsiniz. İşte bakınız, ufacık bir köy bugünü kırmızı bayraklarla kutluyor. Kim bilir akşam bu büyük günün şerefine nasıl eğlenecekler ve yaşasın Osmanlılık, kahrolsun bozgunculuk diye bağıracaklar. Ben susuyor ve dinliyordum. Teğmen coşuyor, Tanzimat tılsımının hülyalarıyla, seraplarla dalgalanan Osmanlılık rüyasını, onun tatlı heyecanlarını tasvir ediyor, artık büyük Osmanlı milletine kimsenin galip gelemeyeceğini söylüyordu.
Hala yarın başında uzakta kırmızı bayrakları görünen Bulgar köyünün karşısında duruyorduk. Birden elimden tuttu. İster misiniz oraya kadar gidelim dedi. Doğruluğuna inanamadığınız Osmanlılığın nasıl güçlü ve saf olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Üşenmeyiniz, gidelim. Bu muhterem Osmanlıları, bu sadık köylü Osmanlılarını tebrik edelim. Bu büyük gün için öpüşelim. Daha fazla rica ediyordu. Vakiya köy ancak bin metre kadar mesafedeydi. Lakin aradaki dere pek sarptı. Oraya varmak için en aşağı bir saat lazımdı. Yolumuzdan bir buçuk saat kadar kaybedecektik. İstemiyordum. Razlığa geç kalacağımızı söyledim. Teğmen rica ve ısrar ediyor, mutlaka bu zavallıların samimiyet ve sadakatlerini bana göstermek istiyordu. Ben vazgeçmesini, kendi fikirlerini kabul ettiğimi, kendisiyle bu fikirde olduğumu, deminki sözlerimin şakadan başka bir şey olmadığını söyledikçe o ısrar etti. Nihayet dayanamadım. Hadi gidelim dedim. O önden, ben arkadan derin bir uçuruma yuvarlanır gibi indik. Dere kupkuruydu. Etraftaki taşlar, kumlu toprak yığınlarını güneş kızdırmış, adeta bir fırına çevirmişti. Atlarımız bu münasebetsiz seyahatten şaşalamış gibi bazen duruyor, gelmek istemiyorlardı. Derenin dibinde köye çıkan yolu bulduk. İndiğimiz kadar çıkacaktık. Nefeslerimiz duruyor, her yirmi adımda bir dinleniyor, tekrar taşları, çalı köklerini tutarak tırmanıyorduk. Ayaklarımızın altından toprak parçaları yuvarlanıyor, kertenkeleler kaçışıyor, fundaların arasına saklanıyorlardı. İnce yol gayet dikleşti ve artık tepeyi tutuyorduk. Bir gayret, bir gayret daha. Hafif bir düzlüğe çıktık. Burası köyün önüydü. Yeni açılmış tarlaların kenarında büyük gübre yığınları duruyordu. Kırmızı hürriyet bayraklarını takan eve ancak yirmi otuz adım vardı. Durduk. Bizi gören zayıf, sarı tüylü ve iri bir köpek havlamaya ve üzerimize atılmaya başladı. Gübreleri burunlarıyla karıştıran irili ufaklı domuzlar, mini mini gözleriyle bunlar kim gibi merak ve tecessüsle bakıyorlardı. Fakat biraz ileride tarlanın sonunda bel ile çalışan Bulgar, köpeğin havlamasını işitmemiş gibi hiç bize bakmıyor, kim olduğumuzu bile merak etmiyordu. on Temmuz bayramını kutlamak için asılan bayraklara baktım. Bunlar hava aldırmak için güneşe asılmış kırmızı biber dizileriydi. Alçak kapıdan gözüken kolları sıvalı, pis, sarı, esmer bir kadın, hain ve mavi gözleriyle kızdırılmış vahşi bir hayvan gibi bizi süzüyor, etrafımızda havlayan, sıçrayan, deliren köpeği mahsustan çağırmıyordu. Şimdi hürriyet bayrakları sandığı şeylerin ne olduğunu gören teğmen dudaklarını ısırıyor, sapsarı kesiliyordu. Şaşkın bir sesle tarladaki Bulgar'a "Kolay gelsin gospodin" dedi. Bulgar hala işini bırakmıyor, başını çevirip bize bakmıyordu. Yine yüzünü çevirmeden sert bir küfür kadar çirkin bir şiveyle "Neznam, Türkçe bire, Diye haykırdı. Ben ve Teğmen donmuş kalmıştık. Öyle duruyorduk. Sanki vurulmuştuk. Tablo değişmiyordu. Kadın aynı hain gözlerle bakıyor, etrafımızda çırpındıkça daha çok kuduran köpek havlamasına devam ediyor. Domuzlar gayet adi ve ehemmiyetsiz mahluklar olduğumuzu anlamışlar gibi sahiplerini taklit ederek bize bakmadan geç, geçiyorlar, gübrelerde ezeli gıdıları araştırmaya başlıyorlardı. Tarlada çalışan Osmanlı Bulgar vatandaş bir kere olsun dönüp bakmıyor, çabasıyla uğraşıyordu. Teğmeni kolundan çektim. Hadi gidelim artık dedim. Cevap vermedi. Beni takip etti. Dumanlanan gözleri yerdeydi. Artık ne onda ne de bende münakaşa edecek kuvvet ve neşe kalmamıştı. Boş bir cehennemin uçurumlarında kalmış günahsız hayvanlar gibi ne yaptığını bilmez ve dalgın tekrar uçuruma girdik. Tırmandığımız yollardan kaymaya başladık. Tepeye, Karali hanlarına gelen keçi yoluna çıkınca arkama döndüm. Ta derenin öbür tarafında kalan köye baktım. Hakikaten zehir kadar acı olan bu kırmızı biber dizileri uzaktan pek cazibeli ve al hürriyet bayrakları gibi parlıyor, insana ne olursa olsun bir şeyi alkışlamak, yaşasın, yaşasın diye haykırmak arzuları veriyordu.